Selamünaleyküm. Kimseler yok mu burada? Aa, burada bu araba var. Bu ne? Kia. Biz tatile çıkacağız ama bize böyle tatile çıkmalık bir araba verir misiniz? Alo, kimse yok mu? Aa, bu camlar filmli değil mi lan? Bu adam bizi görmüyor. Abicim selam. Gel el ele tutuşalım mı? Evet, tabii görmüyorsun değil mi beni? Kıyamam ya. Kolay gelsin ya. Tipe bak. Neyse o camları silsin arkadaşlar. Biz içeride yetkili birini bulamadık. Kapıyı bir çalalım bakalım şurada. Birilerini çağıralım. Tamam. Tamam peki, sağ olun. Çok teşekkürler. Arkadaşlar yetkili birini bulduk. Konuştuk ve bize bu karavanı kiralayabileceğini söyledi bir haftalığına. Ve modifiyeli bir karavana benziyor. Yukarıda bir spoilerı var. Bu arada önü arkası bu arabanın bitişik gibi bir şey. Volkswagen'in kombisi arkadaşlar. Evinizde kombi yoksa gelelim hemen arkadaşlar. <laughs> Ha, ne kadar komik ya. Abicim kolay gelsin. Az önce içeriden size el salladım, gördünüz mü?
Öyle gördüm de dedim herhalde bu gerizekalı bu içeride kendi halinde takılıyor. Ya bilerek bozuntuya vermedim sen üzülme diye.
Vallahi koca yürekli bir abimizsin ya. Kolay gelsin size.
Eyvallah hocam, sağ olasın.
Arkadaşlar arabamızı alıp tatile çıkabiliriz. Tospik bir arabamız var. Burnuna bak, koca burunlu ya. Tipe bak ya. Direksiyonda bunun sağda arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama böyle yapmışlar aracı. Çalıştıralım şimdi yavaştan. Ay maşallah, sese bak, sanki yarış arabası ya. Göl kenarında güzel bir eve gideceğiz arkadaşlar. Yavaştan yola çıkalım. Aracın içi aşırı derecede boş değil mi ya? Gerçekte bu araçlar böyle değildir herhalde arkadaşlar. Yani bir vites, üç pedal, bir direksiyon, teyip, ibrelerden oluşmuyordur herhalde arabanın içi gerçekte. Bu modu kim yaptıysa ona da buradan selam olsun. Malzemeden çalmışsınız kardeşim yani. Ben de diyorum bu arabayı bana niye veriyorlar güvenip de kiralamak için. Aa, plakada bak yazıyor. E baktım ne var? Gel buraya gel. Adam plakaya bak yazmış arkadaşlar. Şimdi gidip suratına bakacağız onun. Ha baktım ne oldu birader? Çok enteresan bir araba arkadaşlar. Sağda olması beni baya bir şaşırtıyor. Mala, mala döndüm şu anda ya. Tatile diye çıkıp ölüme gidiyoruz galiba arkadaşlar. Yani bu onun göstergesi olabilir. Nasıl gidiyor lan bu araç böyle? Anlamadığım şey arkada da iki tekeri var yani. Tuhaf bir araba gerçekten. Evet, görüp görebileceğiniz en saçma, en iğrenç modlardan bir tanesi. Silecekler nasıl çalışıyor? Allah, silecekler de zaten çalışır vaziyetteymiş gibi ama ama araba iyi basıyor ha şimdi. Hakkını yemeyelim. Promos'ta Östersund'un oralardayız arkadaşlar. Oradan çıktık yola. Allah lan, ben bu arabanın solunu hesaplayamıyorum ya. Aa, kavşak var, kavşak var. Aa, burada frene basayırık da. Arabayı stop ettik yanlışlıkla giderken. Şimdi tatile giderken yanımıza alınacak en büyük üç şey arkadaşlar. Bir tanesi beynimiz, bir tanesi kalbimiz, bir tanesi de uykuluğumuz arkadaşlar. Biz uykuluk yerine şöyle yukarıya bir çadır koyduk görmüş olduğunuz gibi. Çadırı kurmaya gidiyoruz ya, çadırı kuracağız orada. Bassana biraz birader, bas biraz ya, gözünü seveyim. Allah. Ya birader ne bu yavaşlık ya? Yani arkadaşlar çadırı kurmak derken yanlış anlamayın. Gerçek manada bir çadırı kurmaya gidiyoruz kamp için. Haydi bismillah, bir makas gelir mi? Allah. Aracın solunu hesaplayamadığımı söylemiştim arkadaşlar. Çok enteresan geliyor. Sizlere tavsiyem, aklı dengeniz yerindeyse bu modu kullanmayın. Polis fren yapma kardeşim. Fren yapma kardeşim. Bas biraz. Abi.
Yok, bu arabanın sağ solu sıkıntılı ya. Cidden hesap edemiyorum ben abi. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Kaza yap. Lan polis Türkçe yazıyor. Bir dur bakayım. Burası Türkiye değil birader. Harbiden polis yazıyor lan. Östersund'un oralar nereler tam olarak? İsveç tarafları olması lazım. Orada da polis diye mi yazılıyor? A R keşfedildi. A R A R. Yalnız şuradaki köy yerleşimi ne güzel ya. Teleferik var. Teleferiğe beni assak gideriz ha. Teleferik gibi araba zaten. Şunun tipine baksana. Aynı teleferiğe benziyoruz biz de. Sadece tekerleri var. Tekerli teleferik. Tekerferik arkadaşlar bu. Bu arada az önce doğruluğunu kontrol etmek adına internetten baktım. Östersund harbiden İsveç'te bir kent diyor. Arkadaşlar aynamız fotoğraf çekmiş görmüş olduğunuz gibi. Bizim fotoğraflı aynalarımız var yine her zamanki gibi anladığım kadarıyla. Allahu Ekber. Biz de burada treni bekliyorduk ya zaten. Hoş geldin tren gelir, hoş gelir. Ley ley limi limi ley. Arkadaşlar burada bir kaza olmuş galiba. Gören duyan var mı ya? Ben tuvalete çıkmıştım buraya. Allah Allah, kaza mı olmuş ya? Hangi geri zekalı kaza yapabiliyor ki bu yolda, ben anlamıyorum. Bir durun, ben burada bir döneyim da. Ha burada bir durun da döneyim da. Ya bir dur hele, dur lan dur, artist seni. Dur diyoruz köpek. Göl nasıl ama arkadaşlar, çok güzel değil mi? Aracın şimdi sağ tarafına iyice yanaşmamız lazım birilerini sollarken. Direksiyon sağda çok aptalca oldu ya. Ben hesap edemiyorum ki. Ama çok iyi gidiyoruz şu anda. Maşallahınızı alırım. Vurduk. Vurduk. Bravo. Açtı şom ağzını. Bravo. Uzun eşek oynuyordum arkadaşlar ama arabayı bir yan yatırdık ya. Burada ne diyor? Diyor burada herhalde dinlenme tesisleri falan herhalde, anlamadım ya. Yetişelim hadi, trenle yarışalım arkadaşlar hadi. Yarış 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 yarış. Lan sen kime şekil yapıyorsun? Arkadaşlar trenle de yarışmadık demeyiz bu arada. Treni geçiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ha ne oldu lan? Ne oldu oğlum ha? Allah, önümüze bakmıyoruz. Arkadaşlar trenle yarıştık. Kim kazandı? Tabii ki de biz kazandık görmüş olduğunuz gibi. Treni de geçtik. Onlar da hızlılar ta ki bizi görene kadar arkadaşlar yani. Kendilerini hızlı tren sanıyorlar. Burada ne olmuş ya? Oo, önü dağılmış. Oo, oo, biz de dağılmaya gidiyoruz. Lo, tabelayı söktü götürüyor yine ya. Benim bu tabelalarla bir alıp veremediğim var arkadaşlar. Yalnız şu manzarayı sizlere hemen izletmek istiyorum abi.
Kendime sormasam beni ve toplasam, bavulu kaybolup geriye dönmesem, güneşi saklasam, kelime yetmez hiçbirine duymasam, yolumda adım adım yürüyüp de takmasam, birini sormasam, birine katlanır bu gece şarkılar sunmasam, beni aldatan bu dünya sana yok desem, İnanın ışığı da sönmedi sokağımın.
on numara bir ortam var ve kuşların cıvıltısı falan çok hoş yani gerçekten. Burada solumuzda da bir dere akıyor. Ordunun dereleri aksa yukarı aksa. Lan bu video niye bu kadar sakin oldu ya? Onlara çılgın Kerem Kulak'ı göstermenin günü geldi arkadaşlar. Onlara psikopatlığımızı çıkartmanın vakti geldi. Yeter lan. Baltrak burada. Baltrak burada, ülkemizin gururu be. Lan çekil otobüs çekil. Önümüzde ülkemizin gururu Baltrak gidiyor arkadaşlar. Kırmızı beyaz görmüş olduğunuz gibi. Hemşerim, hemşerim. Allah! Hemşerimin önünü keseyim. Sarılayım ya. Gurbet ellerde gel bir sarılayım ya. Gel. Öttürme, öttürme, öttürme. Gideceğim tamam, öttürme.
Lan o kornaya basma, gidiyoruz. Allah Allah, hemşerim dedik, sarılayım dedik, yaptığı hareketlere bak ya arkadaşlar. Artık kimse kimseyi sevmiyor ya. Zaten biz de tatil yerleşkelerine geldik sayılır, çok az kaldı. Aynamız yeni bir fotoğraf daha çekti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Vay be, fotoğraf teknolojili aynamız var ya. Bodrum'a da gittik beraber. Aa, ayna lan tam gelmişti kendine ya. Ben bakınca donuyor arkadaşlar. Bakmıyorum, hadi çalış. Aha çalış. Lan harbi diyorum, bak bak ben bakıyorum donuyor. Kafayı çeviriyorum, bak şimdi düzeldi. Hop dondu. Kafayı çeviriyorum, bakın düzeldi. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Bakınca duran ayna yapmışlar lan. Ana bakmıyorum, hadi çalış çalış hadi. Utanıyor mu lan? Ana aynaya bak ya. Arkadaşlar gerçekten çok enteresan bir aynamız var. Kafayı azıcık yukarı kaldıralım da çalışsın bari ya. Arkadan geleni gideni görelim. Sorun şehirlerde değildi. Biz tam yalandık sen ve ben. Ah. Hadi bununla da makas atalım hadi. Allah lan devrilecek gibi gidiyoruz. Çok deli gidiyor bu araba ya. Arkadaşlar geçen gün bir yorum gördüm. Yorumda diyordu ki yeter artık küfür ederek insanların dikkatini çekmeye çalışıyorsun. Küfür edip ağzınızdan küfür eksik olmuyor. Bu videoyu çocuklar da izliyor falan yazmış. Lan durdum düşündüm, acaba ne demek istiyor? Ben videolarımda küfür etmiyorum. Açtım videoyu baştan sona bir daha izledim. Uy yalnız ne geçtim öyle be. Videoda tek bir tane küfür yok. Bir saat geçti üzerinden yorumunu silmiş. Yani bir de atarlı giderli yazmış. En sonunda da Kerem Kulak lütfen işte kendine hakim ol gibisinden bir şeyler yazmış. Vallahi eğer bu videoyu izliyorsan yaptığınız büyük saygısızlık bu arada. Ben videolarda çok nadir küfür ederim. Ettiysem de yani çok azdır ettiğim küfür sayısı. O da sinirden falan, yani aşırı sinirlendiğim de etmişimdir. Yorumu gördüm şaşırdım. Benim ağzımdan sürekli küfür çıkan birisi değilim ki. Tamam argo kullanıyorum, hakaret kullanıyorum ama dakika başı küfür eden birisi değilim. Onu görünce bayağı bir şaşırdım yani açıkçası. Karalama kampanyalarınızı alın başınıza çalın lan. Terbiyesiz de Allah belanı vermesin. Duvara çık, duvara çık, yapış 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 yapış, duvara çık. Arkadaşlar G T A beşten sonra E T S ikide de wall ride yapmaya başladık. Duvarlardan gidiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ananı avradını araba. Ağzına tükürdüğümün arabası seni. He, merhaba merhaba Golf'ün sahibi, merhaba. Merhaba, ufak bir ufak bir hesaplama hatası. Audi'ymiş zaten, Golf değilmiş, salla salla boşver. Audi ise önemli değil ya. Evet, Orkanger'e geldik arkadaşlar. Östersund'dan çıkıp Orkanger'e geldik. Promos haritasında bulunuyor. Nerede olduğunu soranlara da böylelikle cevabını vermiş olduk. Şimdi sizi bilinmezliğe doğru götüreceğim arkadaşlar. Buradan böyle düz gittiğiniz zaman haritada gözükmeyecek ve buradan bilinmezliğe doğru bir yolculuk yapabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Bizim de tatil yerimiz bu bilinmezliğin içinde arkadaşlar. Çok azıcık bir yolumuz kaldı. Böyle kenarı göl, toprak, yeşillik, mis gibi bir tatil alanı arkadaşlar. Ben de çok araştırdım, en sonunda buldum. Gerçekten muazzam bir yer arkadaşlar ama bu arabayla gelmeseydik keşke. Yanlış bir araba seçimi oldu anladığım kadarıyla. Yani köfteci arabasını bize yutturdular. Tatil arabası diye köfteci arabasını verdiler altımıza ya. Ya bunda köfte satardık mis gibi ya. Ve arkadaşlar tatil yapacağımız yere de gelmiş bulunmaktayız. Aynı Bolu'daki gibi mekanlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Bolu'nun göllerinde olan yerlere benziyor. Vallahi çok güzel yer. Evimiz de burada bir yerde, şimdi oraya çekeceğiz aracı. Daha sonra burada tatilimize, kampımıza başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir evimiz var. Evin önüne doğru çekelim. Mis gibi mekan ya vallahi.
Evet, yavaştan buraya kurulmaya başlayalım ha uşaklar. Hadi kurulalım. Ha, tarlamız da varmış burada. Oo bak bak, evin giriş kapısı burada. Burada bir de tarlamız var. Ha, bu aşağısı da gölettir böyle. Arada bir serinlemeye giriyoruz buraya. Allah mis gibi mekan ya arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, hadi bye bye uşaklar.